Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kuveyt'ten anlamlı destek kutlamalar iptal edildi. Türkiye'ye acil yardım gönderilecek. Değerli izleyenler, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Kuveyt, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Türkiye ve Suriye'deki afetzedeler için yardım ve destek açıklamaları yaptı. Katar Kızılay'ı yaptığı yazılı açıklamada Türkiye ve Suriye'de depremden etkilenenler için acil yardım kampanyası başlattığını duyurdu. Kurumun yardım elini uzatmak için Türkiye'deki temsilciliğiyle koordineli şekilde çalıştığı kaydedilen açıklamada, hayırseverlere Türkiye'deki depremin etkilerini hafifletme, arama kurtarma çalışmalarına katkıda bulunma, Türkiye ve Suriye'deki depremzedelere yardım edilmesi kapsamında Katar Kızılay'ının çalışmalarını destekleme çağrısı yapıldı. Kuveyt Resmi Ajansı Kuna'da yer alan habere göre ise Emir Şeyh Neffaf El Ahmet El Cabir Es Sabah, büyük yıkıma yol açan depremden etkilenen Türkiye ve Suriye ile dayanışma için ülkede kendisi adına düzenlenen şampiyonanın final kutlamalarını iptal etti. Kuveyt Uluslararası Hayır Kurumu Genel Müdürü Bedre Samit de, Türkiye'nin güney kesimi ve Suriye'nin kuzeyindeki depremzedeler için acil yardım kampanyası başlattığını duyurdu. Uluslararası Hayır Kurumu olarak depremin yaşandığı ilk anlardan itibaren Türkiye'deki yetkililerle iletişime geçerek acil temel ihtiyaçlara yönelik bilgi almaya çalıştıklarını aktaran Samit, depremin vurduğu bölgelerde ağır kış koşulları sebebiyle insani durumun aciliyetine dikkati çekti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.